AVM'lere gittiğinizde o tarihi dokuyu bulabilme şansınız yok. Bir de bu ustaları bulabilme şansınız yok. Yani şurada son 3-5 kişi kalmış. Burada babadan gelen, dededen gelen tecrübe 40 yıl, 50 yıl bu çok zor bir şey. İsmim Abdullah Gökçen. Firmamız 1970'te, 71'de daha doğrusu babamın amcası Kemal Gökçel tarafından kuruluyor. Kestane Pazarı Camisi'nin altında. Onu da Emin Piyale'den devralıyorlar. 71'den bu yana yaklaşık 50 yıla yakın orada durmuşuz. 48 yıla yakın. Sonra da 2 yıl önce, 2,5 yıl önce buraya Konak bölgesine taşındık. O şekilde devam ediyor. Değirmen ismini aslında müşteriler koydu. Yani biz onu yapmadık. İlginçtir o da. Müşteriler gelip gidip işte değirmen nerede, değirmen nerede diye sora sora adını bize dedik yani değirmen koyalım. Tek tek saymaya kalksak herhalde 800'den fazla çeşidimiz vardır. 1000'e yakın çeşidimiz vardır. Çeşit, yani çeşit koymak kolay aslında. Hani bir telefona bakıyor artık, eskisi gibi değil işte. Yani bir firmayı arayıp buraya 500 kalem de mal getirebilirsiniz ama o 800 kalemin her birinin üzerine düşmek o zor tabii. Yani bir de doğal ürün getirmeye çalışıyorsunuz. İşte ata tohumlar bulmaya çalışıyorsunuz. Onlar da tecrübeyle oluyor. Ver abi alayım, hoş geldin, beklemez. 46, 80, 47, 50, 100. Allah bereket versin. Mesela sıra numarasını ilk gelenler burada aslında üründen çok sıra numarası dikkat çekmeye başladı. Biz bunu ilk yaptığımızda dükkan mağaza geniş olduğu için kimin önce geldiğini tespit edemiyorduk. Tespit edemediğimiz için ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şakayla karışık numaratör koyalım falan. Bir iki müşteriden de öyle işte ya numaratör koysanıza falan dendi. Oldu yani numaratör. Bayağı da işimize yarıyor. Bozulduğu zaman falan elimiz ayağımıza karışıyor. Müşteri gelip bize bir şey istiyor. Diyor ki işte sizde siyez unu var mı diyor. Siyez unu var mı dediğinde onu araştırıp bulman gerekiyor. Buldun, iyisini ve orijinalini bulman gerekiyor. O da işte tedarikçilerimizin o yıllar içinde tedarikçilerin işte düzgün, dürüst esnafları bularak sağlayabiliyorsun onu. Yoksa herkesten o tür ürünler alınmıyor. Türkiye'nin belki de 30'a yakın ilinden ürün alıyoruz. Baharat çeşidine girdiğimizde mesela ilk etapta hazır aldık. Sonra baktık ki istediğimiz kalite yok. İşi öğrendiğimizde işte aldığımız kekin çok kaliteli olmadığını öğrendiğimizde işte diyelim ki ilk hatırlıyorum yani Orhanlı Köyü'ne gittik. Orhanlı Köyü'nde orada birisini bulduk. Oradan işlenmemiş kekiği alıp sonra Bornova'da işte Önder abimiz vardı, rahmetli oldu. Onun yanına götürdük. O keki işlettik, saf halde getirip tezgaha koyduk. İlk etapta tabii ürün piyasaya göre pahalı oluyordu. Sonradan müşteri başka yerden alıp buradan aldığında aa bu kekik niye bu kadar güzel, tarçın niye bu kadar güzel deyince 4-5 sene sonra işin rengi değişmeye başladı. İşte sabit bir müşteri oluştu baharatta da. Bakliyat da onun yanında öyle gelişti. Biz bakliyata başladığımızda ithal ürün gelmiyordu. Çok rahattık. Sonra bu ithal ürünler gelmeye başlayınca herhalde bir 10 sene olmuştur ithal ürün furyası. Ondan sonra insanlar alışveriş yaptığında dışarıdan şikayet geliyordu. İşte kabuğu kalın, pişmiyor, lezzet yok falan. Biz o esnada böyle bir işte prensip mi artık, duruş mu sergilemen gerekiyor? Yerli ürüne devam ettik. İşte köylerden ürün toplamaya çalıştık. O şekilde devam ettiğimiz için şimdi belki işte onun artık ekmeğini mi yiyoruz diyelim, ne diyelim. Şimdi mesela başkanın işte o karakılçık projesini ben destekliyorum. Yani hatta biz mesela diyelim ki Van'dan getirtiyorduk karakılçığı ama burada yanımızda varken oralara gitmeye gerek yok. Başkana da buradan seslenelim. Yani buğdayı satın alabiliriz bir miktarını. Böyle enteresan şeyler de yaşıyoruz. Mesela ben, babam, biz Karaburun Mordoğanlıyız. Şey dedi mesela, işte siyah arpa vardı eskiden dedi. Biz o siyah arpayı ben kafaya taktım yıllar içinde. Sonra Uşak'ta bizim böyle ürün aldığımız birisi vardı Eşme'de. Dedi ki ya böyle böyle siyah bir arpa varmış. Abi dedi ya ben onu birisinden duydum falan dedi. Varmış dedi. İyi dedim bir araştır falan. Sonra araştırmış, Denizli'nin bir köyü neresiyse bilmiyorum. Siyah arpayı buldu. Bize de getirdi birkaç çuval. Burada eşe dosta işte böyle meraklı olanlara dağıttık. Dedik bunu dikebilirseniz dikin. Biraz daha araştırdık mesela siyah arpa neden dikilmiyor diye. Araştırdığımızda şeymiş. Arpa mesela siyah arpa biracılıkta kullanılmıyormuş. Kullanılmadığı için çok az talep. Köylüler onu niye dikiyormuş hala? Besin değeri çok yüksekmiş. Mesela onu hayvanlarına yediriyorlar. Siyah arpayı bulduk. O benim için bir başarıydı yani. İşte siyezi ilk buraya getirmemiz, firik bulgurunu mesela Gaziantep'ten ilk getirmemiz. Onlar talepli oldu. Yani müşterinin gelip buraya işte firik bulguru diye bir şey var. Buradan Antep'e bastık gittik ama bu dediğim 25 sene önce. Yani kimsenin internetin yaygın olmadığı veya birbirinden haberi olmadığı zamanlarda. Şu anda Kemeraltı'ndaki esnaf hakkında bazı insanların ön yargısı var. Bir kere onu kırması lazım insanların. Yani Kemeraltı'nda böyle öyle güzel değerler var ki işte diyelim ki bizim müşterimiz Kemeraltı'na geliyor. İşte peynirini bir yerden alıyor, etini bir yerden alıyor, bakliyatını bir yerden alıyor, kahvesini bir yerden alıyor. Ondan sonra evine dönüyor. Bu tarz insan çok. Buraya gelip işte o doğru yerleri bulursanız, işte doğru lokantayı, işte doğru kasabı bulduğunuzda eminim ki çok memnun kalacaklar. Çünkü şöyle hani buradaki fark şu, 35 senedir bu işi yapıyorsak, amcam yapmış 30 sene, işte onun kardeşleri yapmış 50 senelik, 100 senelik tecrübeler var. Ha, alayım abla, hoş geldin. 39, 75, 40, 50. Allah bereket versin.